Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar adınız nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk arkadaşlar buradan oyununuz açıksa çıkıyorsunuz buradan arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Tochi VPN'yi indiriyorsunuz. Ben buradan durdur diyeceğim. Sizde böyle olmayacaktır. Siz arkadaşlar skip diyeceksiniz. Arkadaşlar siz skip diyeceksiniz. Sonra sağa sağa gideceksiniz. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben böyle bir yine bir gireyim. Arkadaşlar bu ekrana geleceksiniz. Burada konum değiştirmenin altına Almanya'yı seçeceksiniz. Bakın böyle Almanya. En iyi seçenek diyecek arkadaşlar. Bakın en üstteki diyecek en iyi seçenek. Orada arkadaşlar Almanya yapacaksınız ve bağlanacaksınız. Bağlandıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlanılıyor. Üstte de bildirim geliyor. Gördüğünüz gibi şu an gelmedi. Alttaki bildirimi sildim. Şimdi bağlanıyor diyor. Bir arkada dünya resmi var. Yanlışlıkla çıktım. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar uygulamamıza. Bakın bağlanılıyor diyor. Evet, şimdi herhalde olmalı. Evet. Buradan arkadaşlar çıkıyorsunuz dışarı. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Roblox'a giriyorsunuz. Roblox'ta ise arkadaşlar şu ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlarda arkadaşlar nerede ayarlar? Account info yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya yeni bir şey geliyor. Buraya arkadaşlar istediğinizi yazıyorsunuz. Bu sadece Almanlarda oluyor. Şimdi buraya arkadaşlar istediğiniz bir şey yazın. Ömer Kill. Ömer Kill yazdım buraya. Ömer Kill. Hey, kill kill. He, şöyle. Kill. Lan nasıl yazacaktık kill? Evet, Ömer Kill yazdım. Ve arkadaşlar 7 gün sonra değiştirebilirsiniz. İsterseniz email ekleyin. Email eklerseniz arkadaşlar username'ınızı değiştirebilirsiniz. Bakın burada ATC email bu toptan değiştiriyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar Robux istiyor sizden. Ama display name'e yazacaksınız. Arkadaşlar Alman yapmazsınız. Burada sadece username'ı görürsünüz. Şimdi gördüğünüz gibi biz Ömer Kill yazıyor artık burada. Mesela buraya sadece Ömer yazsak arkadaşlar Ömer olacak ama 7 gün sonra değişecek. Ben böyle Brookhaven'a giriyorum.
Hemen şöyle bir sesi kapatayım. Arkadaşlar sesi kapatmayabilirsiniz. Ben öylesine kapatıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda bu videodan para kazanabileceğim. Evet, biraz kasıyor nedense. Şöyle bir manueli bir düşürelim. Şimdi kasmıyor. Nokta nasıl kasıyor ya? Nokta kasıyor. Bakın burada, bakın arkadaşlar mesela bu yapmamış. Mesela yapan biri şu an sadece bu serverda benim. Bakın arkadaşlar bu da Omur Fa yazıyor. Burada Omur Kill yazıyor. Bakın bu yazmamış, aynı adı. Arkadaşlar aynı adınız olduysa olmamıştır demek. Evet. Benim bu arada bu yan hesabım, gerçek hesabım bu değildir. Arkadaşlar bu benim hiç yan hesabım diyelim. Gördüğünüz gibi aralığımı aldım. Bakın burada hala Ömer Fa yazıyor ama. Arkadaşlar aslında kimlik değiştirmiş gibi. Kimlik kiralamış. <laughs> Böyle bir şey yok ama neyse. Düşünün ki arkadaşlar at kiralamışsınız. Yani PUBG'de arkadaşlar iki tane, PUBG bilenler bilir. Arkadaşlar iki tane isim değiştirme kartınız var. Veya işte bir şansınız olmuş arkadaşlar. 7 gün ad değiştirebilirsiniz PUBG'de diyor. Sonra arkadaşlar 7 gün sonra adınız tekrardan aynısına dönüyor. 7 güne kadar ben CR7'de takılacağım. Ben de arkadaşlar sanmıştım ki adamlar hile. Çünkü arkadaşlar 404 yazınca arkadaşlar ben 400 bir şey yazdım işte sayıyla. Sayıyla başlayıp sayıyla biten. Doğal sayıyla başlayıp doğal sayıyla biten. Bir tane şey yapmıştım arkadaşlar. Ama olmamıştı. Bu at geçersiz diyordu işte. Bu at uygun değil. Sanki küfür ettik. Seni ezmedim bile. Valla bak. Ezmedim bile. Arkadaşlar sonra bir tane denemiştim at değiştirme. Ama arkadaşlar bir baktım atım değişmiyordu. Meğer o Almanya yapmadığım için değişmiyordu. Artık arkadaşlar adım değişti ama 7 günlüğüne. Direkt gördüğünüz zaten YouTube'da direkt daldım oraya.
Arkadaşlar ama olmamıştı. Şimdi oldu arkadaşlar. Ben de sizi bilgilendirdim böylece. Bu arada arkadaşlar Games Go Start'ın kanalına abone olmalısınız. Arkadaşlar bir kere banlamıştım onu Discord'da. Tekrar arkadaş olduk. Bakın ben sürüyorum aracı. Evet, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Şurada bir durayım da doğru düzgün bir şey yapayım. Evet, bay bay. Bir dakika. Donk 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 donk. Bayağı da eski olmuş ha.